Trans Euro Trail yani TET, Avrupa genelinde uzanan uzun mesafeli bir arazi motosiklet rotasıdır. Macera sever motosikletçiler için özel olarak hazırlanmış bu rota, 30'dan fazla Avrupa ülkesini kapsar ve toplamda yaklaşık 100.000 kilometre uzunluğundadır. Ana hedefi, motosikletçilerin asfalt yollardan uzaklaşarak keşif ruhunu yaşamasını sağlamak ve kırsal bölgeleri, doğal güzellikleri, tarihi yolları deneyimlemelerine imkan tanımaktır. TET, genellikle orman yolları, toprak yollar, çiftlik yolları ve patikalardan oluşur. Asfalt yollar ise en aza indirilmiştir. Rota, gönüllülerden oluşan bir topluluk tarafından düzenlenip güncellenir. GPX dosyaları ücretsiz olarak indirilebilir. Her ülkenin rotası farklı olup yerel gönüllüler, TET Linesmen tarafından güncellenmektedir. Rota, ticari olmayan, doğayla iç içe bir motosiklet deneyimi sunar. Yol koşulları sürücüden fiziksel dayanıklılık ve sürüş becerisi gerektirir. Özellikle yağmurlu havalarda ve yüksek rakımlarda zorluk seviyesi artabilir. Resmi web sitesinden GPX dosyaları indirilebilir. Her ülkenin TET rotası web sitesinde detaylı açıklamalar ve güncellemelerle paylaşılır. Rotalar sık sık değiştirildiğinden en güncel GPX dosyasını almak önemlidir.